Gerçekten sizi seviyor mu yoksa kullanmalık bir sevgili misiniz? Bunu nereden anlayacaksınız? Nazan Arısoy kitabında bunları çok güzel sıralamış. Kullan at sevgili olduğunuzu gösteren 8 işaret. Bakın bakalım bu 8 işaret sizin ilişkinizde var mı? Nedir bunlar? 1. Sizi arkadaşlarıyla, ailesiyle ve yakın çevresiyle tanıştırmaz. İş hayatından insanlarla temas ettirmez. Özel davetlere, etkinliklere genellikle yalnız gitmeyi tercih eder. Yanında sizi götürmez. İlişkinizi etrafa beyan etmez. Genelde yalnız görüşürsünüz. Bu varsa sıkıntı var, haberiniz olsun. 2. Senin sorunlarınla ilgili değildir. Seni merak etmez. Kendinle ilgili anlattığın olayları, duygu ve düşüncelerini net dinlemez. Kendinden örnekler vererek ve konuyu değiştirerek olayı kapatır. Seni anlama çabası yoktur. Eğer seni anlama çabası yoksa bir sıkıntı var. Haberin olsun. 3. Gelecek yaşamına dair konuşmalar yaptığında planında siz yoksanız, sizin adınız geçmiyorsa ya da sen bu konuda ne düşünüyorsun diye sormuyorsa hayatınıza bir bakıp çıkacak, haberiniz olsun. 4. O istediğinde görüşüyor ama istemediğinde ona ulaşamıyorsanız dikkat edin. Bu durumda sadece onun sensörlü aşkı olarak kalacaksınız. Sizinleyken kendi duygusal, fiziksel ihtiyaçlarını eksiksiz tamamlayacak. Sonra kendi yaşamına geri dönecek. Haberiniz olsun. 5. Sosyal medyayı aktif kullanmasına rağmen sizinle ilgili en ufak bir paylaşımı yoksa, genelde bireysel paylaşım ya da topluluk içindeki paylaşımlarınızı oraya koyuyorsa, sebebini sorduğunda ilişkimizden emin değilim, ilişkimizden emin olmadan paylaşmak istemiyorum diyorsa, çünkü inanmadığı ilişkiyi yaşamaz insanlar. Yaşadığınız birliktelik bir ilişki değil. Karşılıklı keyif ve zaman geçirmenin ötesine geçmeyen yüzeysel bir paylaşımdır. Derinlik yok, sevgi yok. Bunu görmeniz gerekir. 6. İstediği her şeye evet dediniz. O ne istiyorsa siz ona uydunuz. Ama gün geldi, hayır dediniz. Onun planlarına uymadınız. Ne yaptı? Sorun çıkardı mı, çıkarmadı mı? Eğer sorun çıkarıyorsa, suçluyorsa, kızıyorsa, tepkisel davranıyorsa, Şımarık çocuklar gibi davranıyorsa o insandan uzaklaşın. Daha az üzülürsünüz. 7. Her zaman iletişimde kalamıyorsa, o istediğinde ondan haber alıyorsanız, günlük hayatını sizinle paylaşmıyorsa, önemsenen tarafta değilsiniz, haberiniz olsun. 8. Sizin seçimlerinizle, taleplerinizle ilgilenmiyorsa, sevdiğiniz nedir, hoşlandığınız şeyler nelerdir bunları bilmiyorsa, bunları öğrenme çabası içinde de değilse, sizi tanıma arzusu içinde değildir. Siz onun eğlenmelik sevgilisisinizdir. Geleceğinde yeriniz yok. Haberiniz olsun. Aman dikkat edin. Gerçekten bu 8 işaret varsa kullanat ilişki isteyen bir insan var. Bu insanla gelecek olmaz. Haberiniz olsun. Bu konuda neler yaşadınız, neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın, izleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.